Çocuklar bakın size neler aldım.
Oo, bir sürü abur cubur var.
Babası görüyor musun?
Asel Mira'ya da ver bir tane.
Aa sen de. Ay Asel Mira'yı videolarda göstermiyorduk Gökhan. Niye çıkarttın Asel Mira'yı ya?
Al bir tane al. Bakmıyor zaten, bize bakmıyor.
Hayır olmaz. Asel Mira daha çok küçük. Onları veremem Asel Mira'ya. Ben bunları Bahar, Banu Alya.
Tamam hadi o zaman.
Bir dakika kızlar bir oturun ya. Hemen almaya çalışıyorsunuz. Zeynep ve Zehra için aldım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. İlk önce en küçük Zehra olduğu için Zehra'ya soracağım. Herkese sıra sıra, tamam mı? Zehra küçük olduğu için ilk ona soruyorum.
Büyükten, ha, küçükten büyüğe mi?
Evet Zehracığım, seç bakalım hangisini istiyorsun halacığım? Bunu mu? Al hadi o zaman. Al. Aferin sana. Şimdi sıra küçük Banu Alya'da. Banu Alya'cığım hangisini seçiyorsun aşkım?
Ben şunu seçiyorum.
Tamam. Şimdi sıra Bahar'da. Bahar sen hangisini seçiyorsun? Çileği. Aa bu da Zeynep'e. Aa Zehra'ya bakın arkadaşlar. Zehra iki tane istiyor. Zehra ama herkese birer tane alacağım. Sen bunu şekerini çıkartacaksın, İçine batırıp yiyeceksin ama bu birazcık ekşi olabilir Zehra. Yiyebilir misin bunu? Zeynep bir şey söyleyeceğim. Zehra bunu yerken ağzının tadı değişebilir. Yüzünü böyle ekşitebilir. Ama siz ekşitmeyeceksiniz, tamam mı? Yüzünü ekşitenin şekerini alır ben yerim. Bahar anneciğim bu da ekşi herhalde ya.
Ebru bence ne yapalım biliyor musun?
Ana o ekşi değil.
Ne yapalım?
Ee, ne yapalım? Ben bence bizimkiler tatlı ya. Zehra'nın tozuna bandırıp bir yarışma yapalım.
Ay yapabilir misiniz gerçekten?
Evet.
Aa, sana mı ver? Değiştirmek mi istiyor? Aa, hemen şekerini çıkartmış. Seni yaramaz Zehra seni. Birazdan yiyeceksin zaten. Bir şey diyeceğim çocuklar.
Anne bu ekşi değil.
Ekşi değil mi bu? Aa, sana ekşi almamış mıyım?
Tatlı.
Arkadaşlar Bahar çok şanslı. Kızım e, tatlı şeker daha iyi değil mi? Niye üzülüyorsun? Ben senin yerine olsam böyle çilekli çilekli bu şekeri çok beğenirim. Arkadaşlar bu çilekli.
Anne bu da ekşi değil.
Al bakalım şunu. Bir de şuna bakalım. Bu nasılmış? Bir dakika anneciğim bırak. Aa, bunun da üstünde çilek var. Bu da mı çilekli Banu Alya?
Evet anne.
Şu şöyle, bu ne? Anneciğim pedal gibi bu. Acaba?
O böyle çeviriyoruz onu. Böyle şeker ağzımızda dönüyor.
Aa, ne kadar değişikmiş. E bu nasıl bir şey? Acaba bu portakallı mı?
O böyle açıyorsun tozunu böyle koyuyorsun ve ağzını ekşitmeden yiyorsun.
Bu ekşi o zaman değil mi?
Evet, içinde toz var onun.
E seninki nasıl Zeynep?
Benimki böyle sıkıyorsun buradan böyle ağzımda dönüyor.
Aa ne kadar güzel şeyler almışım arkadaşlar ben bilmeden ya. Çok güzelmiş bunu.
Şeker!
<gasps> Mustafa Eren.
Bana neden almadın Ebru hala ya?
Aşkım ama sen evde değildin ki. Nereden geldin?
Ben de istiyorum ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sadece dört tane aldım ben.
Ebru hala ya.
Zehra'nın iki tane şekeri vardı. Bunu versem olur mu?
Hayır.
Niye istemiyorsun? Bak.
Kötü.
Niye? Bak bu da çok güzel. Sen Zehra ile birlikte yersin.
Hayır.
Zehra bunu abinle paylaşır mısın? Aa vermiyor. Hayır diyor.
Ebru hala ben Bahar'ın, Banu Alya'nın veya Zeynep'in şekerlerinden istiyorum.
Şey yapalım. Onlar belki seninle paylaşırlar Mustafa Eren. Olmaz mı?
Al.
Bak paylaş.
Hop. Al.
Aa.
Al.
Kızım siz bir şey söyleyeceğim.
Al. Şaka.
Ben size hep ne diyorum?
Allah ya.
Paylaşmak güzel diyorum. Niye vermiyorsunuz abinize şekeri?
Mustafa Eren.
Ama Ebru hala ya.
Ya ben sana dışarı çıktığımda alsam olmaz mı? Bunlar vermiyorlar ki.
Al.
Ebru hala ya.
Ya oğlum.
O bana ne versinler.
Ya kızlar bir şey söyleyeceğim. Abinize de versenize bir tane.
Verin ya.
Hayır.
Ya bir Zeynep bir şey söyleyeyim. Zehra bir dur yeme ya. Yedin bitirdin. Birazdan yiyecektik bunları. Zehra bunu abine verelim mi? Ben sana yenisini alayım olur mu? Bunu abine vereceğim tamam mı? Ver hadi abisine. Aa verdi mi? Aa, niye istemedin onu?
Ben onu beğenmiyorum.
Hangisini istiyorsun sen?
Bu. Veya bu. Veya bu.
Bahar Banu bir şey diyeceğim ya.
Ebru hala ya.
Al al.
Hadi bak veriyor veriyor hadi.
Ama Ebru hala
Al al al.
Ya çocuklar bir şey söyleyeceğim.
vermiyorlar ya.
Bu yaptığınız çok ayıp biliyor musunuz? Bak bir tek Zehra veriyor. Sen onun şekerini de istemiyorsun.
O kötü.
Ama bu da çok güzel. Bir bakabilir
İstemiyorum.
Bak bunun içinde toz var.
miyim buna? Bunun içinde toz var. Mustafa Eren ya. Mustafa Eren. Ağlatma Banu Ali'yi. Bir şey söyleyeceğim. Sen ona geri ver. Sen ona geri ver. Gel buraya. Sen yanlarına bir oturur musun? İlk önce bir otur. Zeynep azıcık kenara çekil. Abi de otursun. Ben sana dışarı çıktığımda iki tane alayım tamam mı? Bak hem Bahar'ın şekerinden alayım hem Banu Ali'nin şekerinden alayım. Olur mu?
Hayır.
Şimdi mi istiyorsun illa?
Evet ya.
Ya ama şimdi dışarı çıkamam ki ya. Ya baksana Zehra verdi sana.
Hayır, çok güzel.
Bunun tadına bak. Hem ekşi ekşi.
Hayır.
Aa, onu neden istemiyorsun ya?
Sevmiyorum ya.
Of ne yapacağım ben size? Bahar anneciğim bunu Mustafa Eren'e verelim.
Hayır.
Sen Banu Ali ile yersin. Ha?
Ya.
Ha! Niye koparttın Mustafa Eren ya?
Ya.
Ama onu ağlattın ya.
Hayır.
İyi bir şey mi yaptın? Koptu bak. Nasıl olacak şimdi? Takıldı mı geri?
Evet. Bak.
Ver. Ver şunu ya. Ver çocuğa ya. O onu istedi.
Ebru Allah.
Kızlar ne yapacağız? O zaman bir çözüm yolu bulalım.
Bakın çekiyorlar gibi.
Hayır oluyor.
Mustafa Eren sen onu bir ver bir dakika. Bir şey düşünüyorum.
Of ya.
Sen tamam otur buraya otur. Ben bakacağım. Abur cuburlarım arasında başka bir şey var mı? Sana onlardan getireceğim. Tamam mı Mustafa Eren?
Ben bunu beğenmiyorum.
Banu Ali bunu verelim mi abi yani? Tamam. Halacığım bir şey söyleyeceğim. Sen burada bekle.
Ben bunu beğenmiyorum.
Ben sana şimdi çok güzel bir abur cubur getireceğim. Tamam mı? Belki onu beğenirsen onu yersin. Olur mu?
Olur.
Uf arkadaşlar ya. Mustafa Eren son dakika geldi ya. Hayatım gördün mü başıma gelenleri?
Vallahi şekeri az almışsın. Yapacak bir şey yok.
Uf, abur cuburlarım vardı. Dur ben onları bir bulayım da. Onlardan birini Mustafa Eren'e versem acaba ne yapar? Beğenir mi ki?
Beğenir beğenir.
Dur onları ben...
Beğenmeyi de bilir ama ben sana söyleyeyim. O biraz daha büyük ya.
Bence kesin beğenmeyecek. Şeker istiyor çünkü. Onun değişik bir şekermiş onlar.
Evet.
Niye beş tane almadıysam dört tane aldım ya. Mustafa Eren'in çok güzel böyle karpuz dolgulu bir sakız var. Ama tabii ki arkadaşlar içinde tuz varmış. Zehra sen ne yapıyorsun? Ben sana verdim ya. Her şeyi sen almak istiyorsun. Gel, gel bunu abiye götürelim hadi gel. Mustafa Eren sana sürprizim var. Gözünü kapatabilirsin.
Bir, iki, üç. Mustafa Eren.
Of Ebru ben bunlardan istemiyorum. Diğerlerinden istiyorum.
Ama çok güzel. Şey yapalım o zaman. Bunu e, Bahar'la, Banu Ali'yle ya da Zeynep'le değiştirmeye çalışalım. Al bunu eline. Kızlar bakın Mustafa Eren'de çok güzel bir abur cubur var.
Aa bu çok güzelmiş.
Değiştirelim mi?
Baksanıza Mustafa Eren çok güzel. Böyle sakızı var. Çok güzel değil mi?
Aa çok güzelmiş. Ay, hiç de beğenmedim.
Değiştirelim mi?
Ben seninle değiştirmem.
Oo.
Bir dakika.
Bu daha güzel.
Banu Ali anneciğim sen bunu al onu bize ver tamam mı?
Güzelmiş dermişim.
Aa resmen bize dalga geçiyorlar.
Aa.
Bahar anneciğim sen bunu al onu bize ver olur mu? Baksana çok güzel karpuzlu anneciğim.
Oo, hayır, çok hiç sevmedim.
Mustafa Eren ama bunu al ya.
Allah.
Ama hiçbirini
Ne?
Tamam, al.
istemiyorsun. Aa, bak tamam veriyor.
Al.
Değiş.
Ebru Allah ya.
Al. Tamam, al.
Tamam otur alacığım otur. Ben şimdi başka bir şey bulacağım sana. Onlardan daha güzel bir şey getireceğim. Onlar istediğinde biz vermeyeceğiz onlara tamam mı?
Tamam.
Bekle bizi burada. Allah'ım ya Rabbim ne güzel şu abur cuburu beğenmediler ya. Ne vereceğim ben şimdi bu çocuğa? Hmm, ne versem ne versem. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya Ozmo çikolatayı çok sever. Acaba bunu beğenecekler mi? Çocuklar, daha doğrusu Mustafa Eren. Sana ne güzel Ozmo tüp çikolata getirdim. Daha güzel. Şeker ne yapacaksın çikolata? Hem de çok güzel.
Hayır ya.
Bunu da mı istemiyorsun? Bir şey söyleyeceğim bak.
Hayır.
Bahar'la Banu Alya bunu çok sever.
Ben de çok seviyorum.
Dur bir dakika ilk önce Bahar'a soralım. Zeynep kapı çaldı alacığım. Sen kapıya bak. Bahar anneciğim. Baksana Ozmo tüp çikolata. Onunla bu şekeri değiştirelim mi?
Hayır. Hayır, bu daha güzel. O çok kötü.
Hayır.
Zaten iki yalayıp gidiyor.
Banu Ali sen de değiştirelim mi?
Tamam.
Ver.
Şaka.
Zeynep sen de değiştirmiyorsun değil mi bunu?
Bakayım. İyi, çok kötüymüş bu. Ben onu sevmiyorum.
Mustafa Eren şimdi burada bekliyorsun.
Tüm abur cuburları getir.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir abur cubur getireceğim ki bunların hepsi isteyecekler ama bu sefer vermeyeceğiz. Tamam bekle beni burada. Siz şimdi görürsünüz kızlar. Gerçekten sinirlendim ya. İnsan hiç mi bir şey beğenmez? Çocuğa bir tane şeker vermediler. Arkadaşlar çocuklar bu göz jelibonu çok seviyorlar. Şimdi götüreceğim bunu Mustafa Eren'e. Anneanne Zeynep isteyecek ama bu sefer biz de onlara vereceğiz. Mustafa Eren'cim bak.
Hayır.
Sana ne getirdim gördün mü?
Aa, bizi bize de verir misin?
Hayır.
Bak biz sana hepsini veririz.
Hayır. Hayır.
Lütfen.
İstem.
Aa Mustafa Eren göz jelibonuna sahip çık bak gördün mü hepsi nasıl hisseder. Siz az önce niye değiştirmediniz bakayım?
O benim ya.
Ha? Niye değiştirmediniz?
Aa. Onları biz gör, görmedik çünkü hiç tatmadı.
Eğer siz az önce abinizle paylaşsaydınız, verseydiniz ben de size bu göz jelibonlardan da verebilirdim. Ama hiçbiriniz paylaşmadığınız için Mustafa Eren de sizle paylaşmıyor.
Al al al.
Bulabildin mi alıcım?
Hayır. Hayır. Paylaş.
Paylaşacak mısın?
Hayır.
E paylaşmıyor.
Hayır.
Siz çünkü onunla paylaşmadığınız için o da sizle paylaşmıyor.
Tamam ben. Tamam.
<gasps> Bak o da sizle dalga geçti. Çünkü siz bunu hak ettiniz kızlar.
Tamam, ben bir taneye karşıyım.
Tamam bir tane.
Hayır.
Aa, Mustafa Eren bir şey söyleyeceğim. Yine büyüklük sende kalsın.
Hayır. Bak senin.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ondan zaten beş tane var. Bunlara birer tane ver. Şekerleri alalım. Göz jelibonlardan iki tane de bize kalsın.
Ama birer tane verip alırım.
Evet. Bir tane onu verecek.
Tamam, ben kırmızı kırmızı.
Al ver.
Tamam.
Ver, ver onu.
Ben ye ben mavi. Ben mavi.
Evet.
Ben de mavi.
Ver onu. Ben bir mavi yok.
Yeşil var.
Sarı var.
Al bakalım.
Oo, çok güzel. Ben sarı istiyorum.
Tamam, sarı istiyormuş.
Ver o yeşili.
Sarı ver abisi. Al bakalım.
Çok güzel. Hoppa! Ver.
Mustafa Eren gördün mü?
İki tane arttı ve bunları kazandı.
Hadi gel halacığım, biz de ikimiz onları deneyelim. Hadi oturalım masaya.
Biz ne yaptık?
Aa, hayır. Mustafa Eren kaç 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 kaç. Günaydın. Ne oldu aşkım?
Anne, o uyumak istiyorum.
Hay.
Çok ses yaptım. O yüzden uyuyamadım.
Yo, hala mı uyumak istiyorsun sen? Kıyamam anneciğim ya. Bu kadar uykucu olma. Saat on bir oldu Banu Alya'cığım. Daha elimizi yüzümüzü yıkamamız lazım. Ondan sonra dişlerimizi fırçalamamız lazım. Bir sürü şeyler yapmamız lazım.
Anne, ben uyumak istemiyorum.
Ne demek?
Uykum var.
Hayır olmaz Banu Alya. Anneciğim, aa, ay yatacak mısın? Anneciğim ama kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı falan hazırladım ben sana. Hadi gel. İlk önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Dişlerimizi fırçalayalım. Sonra kahvaltımızı edelim, olur mu? Hadi geç bakalım. Hadi bakalım, banyoya geldik.
Anne, ben saçımı hiç sevmiyorum.
Ama yıkamak zorundayız. Hadi bakalım biraz kendine gel. Hadi. İstersen ben yıkayayım ya da sen kendini yıka. Hadi bakayım. Aferin. Yıka anneciğim, yıka yıka yıka. Aferin sana. Şimdi de dişlerimizi fırçalayalım mı?
Ama
Neredeydi diş fırçamız anneciğim?
buradaydı galiba.
Diş fırçamızı ve diş macunumuzu çıkart annem.
Burada değildi.
Orada yok mu?
Şu, anne burada da yok. Galiba şu diğer tarafta.
Hmm, bak aa, anneciğim ucunu gördüm bak orada. Ay, iki tane diş fırçası var orada ama.
Evet, o ablamın.
Bu ablanın diş fırçası mı? Tamam, bunu geri koyalım o zaman. Şimdi Banu Alya dişlerini fırçalasın. Al bakalım diş macunumuzu da sık anneciğim.
Neyse sana.
Tamam. Evet hadi anneciğim şimdi dişlerini fırçalayabilirsin.
Bir, iki,
iki, üç. Hadi fırçala bakalım. Naneli naneli. Oh ne güzel kokuyor ya bu diş macunu da. Fırçala fırçala, aferin sana. İyice fırçala. Sonra da kahvaltı soframıza oturuyoruz. Güzelce bir kahvaltı yapıyoruz, tamam mı?
Fırçaladın mı? Hadi ağzını güzelce durula anneciğim. Aferin. Hadi o zaman şimdi de kahvaltıya geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi kahvaltıya geldik.
Anne ama bir şey unuttum.
Ne unuttuk anneciğim bak. Domates, salatalık, zeytin, peynir, yumurta en sevdiklerin.
Anne en sağlıklısı süt.
Hii, aa doğru.
O sütü çok büyütüyor.
Evet anneciğim haklısın arkadaşlar, sütü unutmuşuz. Hemen kızıma bir bardak süt getiriyorum. Anneciğim koyuyorum sütünü bak. Hem de kocaman bir bardak. Bitirebilecek misin bu sütü sen?
Bitirdim.
Hadi bakalım. Al bakalım. Sütümüz de geldi. Arkadaşlar şimdi Banu Alya çok güzel kahvaltısını yapacak.
Evet, en sağlıklısı.
Bitirecek bütün tabağını. Arkadaşlarımıza da göstereceğiz değil mi?
Evet.
İlk olarak hemen aç bakayım ağzını. Şu ekmeği at ağzına. Hemen arkadaşlar çatalıyla da.
Ama ben kendim yiyeyim.
Tamam, ilk azıcık ben yedireyim kızıma. Sen üfle bakalım. Üfle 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 üfle. Bak bakalım sıcak mı? Sıcak mı? Aç bakalım o zaman. Hoppala. O zaman bir salatalık. Domates de vereyim mi? Al bakalım domates. Oo arkadaşlar Banu Alya bugün canavar gibi yiyor. Çok acıkmış çünkü.
Anne anne bitirdim. Bak.
Aa arkadaşlar Banu Alya'ya bakın.
Ama çocuk bıraktım.
Her şeyi de bitirmiş anneciğim.
Ay çok güzeldi tadı.
Çok güzeldi.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun aşkım. Banu Alya'cığım artık üstümüzü falan değiştirelim mi?
Tamam anne.
Uyuduğumuz kıyafetlerle gün içinde dolaşmayalım anneciğim. Hadi kalk. Güzelce üstümüzü giyinelim. Saçlarım falan da çok dağınık. Onları da yapalım.
Tamam.
Olur mu? Sonra biraz ödevlerim vardı sanki. Ödevlerimizi de yapalım beraber.
Tamam.
Banu Alya neredesiniz kızım? Hadi gideceğiz diyorum ya anneciğim. Survivor parkuruna mı geldiniz siz? İnanmıyorum. Survivor parkuru yapalım mı burada?
Evet anne bak şimdi. Bak ilk başta anne buradan çıkıyoruz. Bak anne çık.
Bence en son gelelim Bahar. Bak gel gel.
Hayır anne bak. Bak sen de izle.
Oradan bir kay.
Bak buradan kayıyoruz. Buradan.
Öyle olmaz. Benim kurallarıma göre oynayacağız, tamam mı? Banu Alya nerede?
Bana ya.
Gel Banu Alya. Hadi sen de in aşağıya. Nereden ineceksin? Gel yukarı çıkma. Birazdan çıkacağız oralara, gel.
Evet. Nasıl ineceğim?
Sen nereden çıktın oraya?
Buradan. Buradan da.
Gel buradan inelim gel. Gel buradan inelim.
Merhaba arkadaşlar.
Ablanla birlikte Survivor parkuru yapacağız.
Orası çok yavaş kayıyor.
Gel.
Anne, ilk başta ne yapıyoruz anne? Ver bana gel.
Oo, bu dev kaydıraktan kayabilecek misiniz?
Anne orası çok yavaş kayıyor.
Ya denedin mi sen?
Evet denedim.
Gelin bakın.
İstersen
Şimdi şurada başlayacağız. Bana bakın, kuralları anlatıyorum. Dinliyor musunuz Bahar? Bakın buradan geliyorsunuz. Ya şuradan ya şuradan çıkıyorsunuz.
burada
Buradan kayıyorsunuz. Sonra şu parkura gideceğiz. İlk önce kim giderse o birinci olacak, tamam mı?
nasıl? Bir göster, buradan kayıyor.
Buradan kayacaksınız. Buradan çıkacaksınız. İlk önce şu küçük kaydıraktan kayacaksınız. Sonra buradan tekrar çıkıp üst kata çıkıp bu kaydıraktan ilk çıkan aşağıya inen o kazanacak.
Tamam.
Anlaştık mı?
Sonra salıncağa oturan kız.
Tamam, en sonunda salıncağa oturan.
Tamam. Hadi. Orası çok zor tırman.
Ama ben karışamam. Burada yarış yapıyoruz. Hadi. Dur, hayır Banu Alya, diğer tarafa geç Banu Alya sen de. Ben üç deyince başlıyoruz. Bir. Hazır mısınız? İki. Üç. Hadi bakalım. Hadi kaysın herkes hadi. Banu Alya hadi. Çabuk çabuk, ablan gitti hadi. Sen de çık Banu Alya, sen de diğer taraflardan çık. Hadi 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 bak. Bahar hayır, yanlış gidiyorsun. İlk önce küçük kaydıraktan kayacaktınız. Sonra oraya çıkacaksınız. Orada bir sonraki etap. Şu köprüden geçmeniz lazım. Çok dikkatli geçin ama orası kayıyor sanki. Ve oynuyor o köprü. Hadi Banu Alya yavaş. Gel yardım edeyim sana gel. Gel gel gel. Hadi anneciğim hadi bak ablan gitti. Bahar ne yaptın sen, indin mi oradan? Hadi kay. Banu Alya çabuk, ablan gidiyor tekrardan. Sen de çık buradan. Acaba kim önce gidecek arkadaşlar? Bahar şu an önde gidiyor gibi. Hadi Banu Alya hadi anneciğim hadi. Çok da fazla rüzgar var. Çık Banu Alya. Bahar çıktı mı oraya? Arkadaşlar inanmıyorum, Bahar indi aşağıya. Banu Alya hadi acele et anneciğim kay. Çabuk çabuk çabuk. Kay kay hadi. Yavaş kayıyor burası. Çabuk gel. Bahar bir de şu salıncağa ve şunlara dokunan. Hadi kay çabuk hadi hadi. Banu Alya koş. O salıncağa dokun. Salıncağa dokun Banu Alya. Hadi. O salıncağa dokun. Sonra oraya dedim, sonra da bunlara dokunacaksınız sırayla. Banu Alya. Sonra şu salıncağa dokunacaksın. Sonra şuna, en sonda şuna. Şuraya şuraya.
Dokundun mu Banu Alya?
Buraya dokunmayı unuttu.
Aa, tamam. Bahar birinci oldu. Banu Alya ikinci oldu ama Banu Alya'cığım küçük olmana rağmen tebrik ediyorum.
Bir de en başta.
Gayet iyi yarıştın. Hadi tekrar bir daha.
En başta.
Bir tur daha yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım, acaba bu sefer kim yenecek?
Kimse.
Bir. Hazır. İki. Üç. Bahar yine önde geldi. Banu Ali arkasında. Hadi Banu Ali hadi. Güveniyorum bu sefer sana. Hadi anneciğim. Hadi hadi hadi. Hadi Banu Alya. Çık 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 çık. Aferin sana. Şu köprüden geçin, köprüden. Banu Ali hadi anneciğim, yapabilirsin. Gel. Geç karşıya.
Yardım.
Banu Ali, ay Bahar neredesin ya? Ne kadar hızlısın sen. Hayır ama ilk önce Banu Ali iniyordu. O yüzden sen beklemek zorundasın. Banu Ali kay hemen. Bahar tekrardan gidiyor. Kızım yorulmadın mı? Birazcık nefeslen dur. Bak bak nasıl hızlı hızlı çıkıyor ya. Maymun gibi çıkıyor ya. Banu Ali hadi. Çabuk anneciğim çabuk. Hadi yukarı çıkman lazım. Ablan tekrardan kaydı Banu Ali ya. Yine ikinci oldun kızım ya.
Anne belli olmaz.
E belli olmaz diyorsun. Ablan şimdi oradaki salıncağa dokundu. Oradan koşuyor. Şimdi de oraya dokunacak. En son tekrar şu parkura dokunmanız lazım. Hadi Banu Alya. Hadi kızım hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Zaten kazandı.
Tamam arkadaşlar ya. Tekrardan Banu Alya kazandı.
Ama önce ben duracağım.
Ama Banu Ali arkadaşlar gönüllerimizin şampiyonu değil mi Banu Alya'cığım? Ne oldu, küstün mü?
En baştan son bir daha.
Ay küstü anneciğim ya.
Bir daha.
Küstü ya ama Bahar. Bana bak bana, gel buraya. Ya bir kere de uyarsın ya. Yavaş hareket et.
İyi bir tur.
Aa Banu Ali niye bindi öyle? Ay. Aa Banu Ali ya dönüyor mu?
Sallayın.
Dönüyor mu? Kızım dikkat et, başı dönecek. Bahar midesi bulanır. Yeter dur. Döndürme.
Ben de.
Banu Ali eğlenceli mi?
Ben de.
Gel. Şimdi ablan otursun. Hadi bakalım.
Bir tane bulmuşum.
Döndür.
Şimdi seni.
Hop. <laughs> O nasıl bir şey ya? Çok merak ettim ya. Bir kere de ben yapayım be. Bir kere de ben yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi de ben oturacağım buraya. Ya emin misiniz? Ben dönmekten vazgeçmiyorum ki.
Döndürün, döndürün.
Aa Gökhan! Allah senin abla arkadaşlar!
Döndürün.
Çok kötü bu.
Durdurmayın, durdurmayın.
Durun. Durun tamam, başım çok döndü. Ay midem bulanıyor, durun. Allah. Ay, kızım. Ay, elimi tutsun biri.
Durdurdum.
Arkadaşlar şu an dengemi sağlayamıyorum. Kusura bakmayın. Dursanıza.
İyi oldu sana, oh.
Bak Gökhan abiniz de nasıl hoşuna gidiyor. Seni gidi yaramaz. Sen nerede geldin buraya?
Arkanızdaydım.
Baba.
Sen de Survivor parkuru yapabilir misin?
Yaparım.
Ama sen çıkamazsın, oralar küçük.
Evet, küçük ya.
Evet, küçük küçük.
Şu, şu, babamla yaşa. Bak, babam.
İyi hadi babanla yarış hadi.
Baba gel.
Dur bir dakika, ben şuraya geçeyim.
Ben buradan çıkacağım, oradan çıkamam.
Bir. Annem diyecek.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa Gökhan ne yapıyorsun ha? Bana Bahar baban haksızlık yapıyor.